Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Ee, bugün eşitsizliklerle devam ediyoruz. Eşitsizlikler kavramında basit eşitsizliklerin tanımı. Aralık kavramını vermiştim önceki videoda biliyorsun. Hemen geldiğin zaman kaybetmeden. Basit eşitsizlik kavramı. Arkadaşlar basit eşitsizlikler şu. Verilen bir ifade mesela üç ile beş aralığında açık aralık olabilir, kapalı aralık olabilir, yarı açık, yarı kapalı. Buradaki aralık x'in aralığı. Burası iki x artı üçün aralığı şeklindeki ifadelerdir arkadaşlar. Biz bunlara eşitsizlik kavramı diyoruz. Mesela iki tarafta küçüktürse ortak olan alınır. Küçüktür var, küçük eşittir var. İkisinde de ortak küçüktür alınır. Mesela ee, küçük eşit var, küçük eşit var. İkisi de küçük eşitse ortak olan küçük eşittir alınır. İkisinde de ortak bulunanı almamız gerekiyor. Tamam mı? Burada da ortak olan yine aynısı çünkü küçüktürdür. Şimdi eksi bir ile yedi arasında eşitsizliğin şimdi verilen bir örnekte bir ifade var. Arkadaşlar eşitsizliğin biz her iki tarafına sayı ekleyebiliriz. Sayı çıkartabiliriz. Bunları pozitif sayıyla çarpıp bölebiliriz. Asla bunları yaptığımızda yön değişmez. Bu önemli. Ancak ancak buraya dikkat. Buraya dikkat hocam, buraya dikkat. Buraya hem de çok dikkat. Neden dikkat biliyor musun? Negatif sayı ile çarpma ya da bölme de olabilir arkadaşlar. İlla çarpacağım diye bir şey yok. Negatif sayıyla çarpma ya da bölme yaptığımızda eşitsizlik daima ne yapıyormuş? Daima yön değiştiriyor. Tamam mıyız? Burayı atlamıyoruz. Burası oldukça önemli. Şimdi eksi iki ile beş aralığında x, y tam sayısı için bir de y aralığını vermişiz. Tamam mı? Buradaki ifadede üç x eksi beş y'nin en büyük değeri. Bakın. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer ki soruda tam sayı diyorsa git o noktadaki o noktadaki değerini yerine yaz. Nedir şimdi? üç x eksi beş y doğru mu? üç çarpı. Bu aralıkta x'in alabileceği en büyük değer arkadaşlar. Bu aralıkta dikkat, bu aralıkta x'in alabileceği en büyük değer ne? Eşitlikten dolayı beş. O zaman üç çarpı beş eksi beş çarpı y'nin alabileceği en küçük değer bu aralıkta beş. on beş eksi yirmi beşten cevabım eksi on olur. Bu alabileceği en büyük değer bu aralık için. Bakın tam sayı diyorsa noktadaki değeri yaz. Eğer tam sayı demiyorsa reel sayı diyebilir, hiçbir şey demeyebilir. Eğer reel sayı gibi bir ifade, ifade görüyorsan benzetme yapmalısın. Bunu kesin not al. Bak bu çok önemli. Bura önemli.
Burada benzetme yap. Nasıl yani? Hocam sende x'in aralığı var. Eksi iki ile beş aralığında. Ne yapacağız? üç x'i oluşturmamız lazım. Her tarafı, her tarafı hadi farklı kalem kullanalım. Her tarafı üç ile çarpalım. üç ile çarp, üç ile çarp, üç ile çarp. Sol taraf eksi altı. Burası üç x. Burayı çarptım on beş. Aa, artık üç x'in aralığı oldu. Şimdi ben de, ben de şöyle dörde y aralığı var. Y'nin dört ile dokuz aralığında olduğu var. Buradan eksi beş y lazım. Dolayısıyla hadi burada da farklı kalem kullanayım. Burada ifadede aralığı elde etmem için her tarafı arkadaşlar eksi beş ile eksi beş ile çarpmalıyım, çarpmalıyım, çarpmalıyım. Birinci eksi beş ile çarp eksi yirmi. Ne demiştim hatırla. Eksi ile çarpma bölme kesinlikle yön değiştirir. Eksi dokuz ile eksi beşi çarp eksi kırk beş. Bak iki tane çok güzel aralık buldun. Şimdi benzetmeni yaptın, bunları taraf tarafa getir. Ama dikkat. Şimdi bu ifade kalsın, birinci ifade. Bunun altına ikinci ifadeye getireceğim. Şimdi küçüktürle başlamış, küçüktür veya küçük eşittirle gitmiş. Yanına da yine küçüktürle devam etmelisin. Yani küçüktürün altına büyüktür, büyük eşittir falan bunlar gelmez hocam. Küçüktürün altına küçüktür ya da küçüktürün altına küçük eşittir gelir. Ortak olana bakılır mümkünse hangisi ise, tamam mıyız? Dolayısıyla şu ikinci ifadeyi sağdan en küçükten büyüğe yazmam lazım. En küçük kim? Eksi kırk beş. Küçüktür eksi beş y. O da küçüktür eksi yirmi. Çok güzel. Haydi taraf tarafa topluyorum. Bak şimdi dikkat ediyorsun bana. Bana güzelce dikkat ediyorsun. Topladım. Eksi altı eksi kırk beş eksi elli bir. Burası oldu bana üç x eksi beş y. Şimdi on beş eksi yirmiyi toplarsam eksi beş. Küçüktürler ortak. Yukarıda eşittir var, aşağıda yok. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin bu ifadenin en küçük değerini bana söyler misin? En küçük değeri hocam tabii ki eksi elli. Öyle değil mi? Bak hemen burada eksi elli. Peki bu ifadenin bana en büyük değerini söyler misin? Eşitlik yok. Eksi beşten sonra gelen eksi altı, eksi yedi diye küçülüyor ya. En büyüğü nedir? Eksi altıdır. Mesela en büyüğü eksi altı geldi. Az önce verilen aynı ifadenin en büyüğü eksi on geldi. Yani tam sayı demesi veya hiçbir şey dememesi ya da reel sayı demesi arasında fark var. Tamam, unutmuyorsun. Reel sayı derse kesinlikle benzetme yapmalısın. Tam sayı diyorsa o noktadaki değerini yerine yazmalısın. Tamam mıyız hocam? Tabii ki tamamız. Devam ediyoruz. Şimdi verilen x y tanım aralığını bulmamız lazım. X ile y'yi çarpacağız. Çarpmada sınırları çarpmalıyız. Sınırları çarpmalıyız. Yani eksi bir aldım. Eksi bir ile eksi dört çarptım. dört. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptım. iki. Eksi bir ile işim bitti. dördü aldım. dört ile eksi dördü çarptım. Eksi on altı. dört. Eksi ikiyi çarptım. Eksi sekiz. Hocam işim bitti mi? Hayır. Bunlardan sonra en küçükle en büyüğünü seçmelisin. En küçük eksi on altı. En büyük dört. Şimdi alırken eşitlik var mıydı bakalım. Eksi bir ile eksi bir ile yani dördü nereden yakaladım? Eksi bir ile eksi dördü çarpınca küçük eşittir küçüktür. Dolayısıyla ortağı küçüktür.
Ee, on altıyı nasıl yakaladım? Eksi on altıyı dört ile eksi dört küçük eşittir. Sınırlara bak, küçüktür, ortağı küçüktür. Eksi on altı ile dört arasında. Dolayısıyla çarpma yaparken e, sınırları çarpıp en küçüğüyle en büyüğünün arasına dikkatlice bakıyorsun. Gelip onu alıp yerine yazıyorsun. Şimdi bir bölü x'in tanım aralığı. Hocam x verilmiş. Şurada her tarafı ters çevirin. Her tarafı ters çevirirsem burası bir bölü bir bölü dörtten dört. Burası bir bölü x. Burayı ters çevir üç. Arkadaşlar ters çevirme yaptığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Normalde bir bölü dört, bir bölü üç. bir bölü üç paydası daha küçük. Birim, e, bunlar birim kesirdir. E, aynı bire böldüğünde yani birin bölümünde birini üç parçaya bölüyorsun, birini dört parçaya. üç parçaya, az parçaya böldüğün daima daha büyüktür. Ama ters çevirdiğinde işler değişir. Dolayısıyla artık küçüktürler ne olur? Büyüktür olur. Aman ha buraya dikkat hocam. Tamam. Buraya çok dikkat. Devam. Şimdi verilen ifadede en geniş tanım kümesini bulalım. X karede en geniş tanım kümesi. Eğer iki tarafta pozitif değil sıkıntı yok. ikinin karesini aldım hocam. dört. X'in karesi x kare. dördün karesi on altı. Yapıştır geç. Ee, iki tarafta negatifse şöyle bir sorun var. Buranın karesini aldım dokuz. Buranın karesini aldım bir. Burası x kare. Şimdi dokuz birden küçük mü? Değil. Eşitsizlik yön değişir. Eksi bir ifadede kare aldığında yön değişecek. Bunu unutma. Küçük eşittir, büyük eşittir oldu. Küçüktür, büyüktür oldu. Aha da en önemli yere geldim işte. Şimdi bir taraf eksi bir taraf artıysa. Hocam bir taraf eksi bir taraf artıysa. Eksiden artıya geçerken hatırlasana. Önce eksileri bitiririm sıfır. Sonra da artılara geçmez miyim? Alt sınır daima nedir arkadaşlar? Sıfırdır ve sıfıra eşitlik vardır. Üst sınır ise üst sınır ise e, sınırlardan, ifadedeki sınırlardan karesi büyük olandır. Tamam mıyız? Şimdi eksi dördün karesi on altı. ikinin karesi dört. O zaman büyük olan on altı. Üst sınır on altı, eşitlik yok. Alt sınır eksileri bitirip artıya geçerken sıfıra uğrayacağım. Hocam niye alt sınır sıfır? Bir sayının karesi daima pozitiftir. En aşağıya en küçük bir sayının karesi ne olur? Sıfırın karesi sıfır olur. O yüzden alt sınır sıfırdır. Sıfır bu aralıkta mesela eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Hani e, eksileri bitirip sıfıra geçerken sıfır alabiliyor. Dahil değil mi? Sıfır bu aralıkta dahil olduğu için sıfır alt sınır alırken eşitliği aldım. on altıda niye almadım? Hocam çünkü eksi dördün sınırından geldi on altı karesinden. Eksi dörtte eşitlik yok. O yüzden küçüktür var. Karesinde o yüzden küçüktür on altı var. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı mutlaka sıfır ile bir arası. Örneğin bir bölü ikiyi düşünelim mi? bir bölü ikinin karesi nedir? bir bölü dört. Arkadaşlar bir bölü dört bir bölü ikiden küçüktür. Yani bir sayının karesi kendisinden küçük olabilir mi? Olabilir. Olursa o sayı sıfır ile bir arasındadır. Nereden bu kanıya vardım? Bir daha söyleyeyim. bir bölü dört çeyrek demek sıfır yirmi beş. Küçüktür bir bölü iki sıfır beş. Eğer ki bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı sadece sıfır ile bir arasındadır, unutma. Peki bir sayı karesinden küçükse o sayı sıfırdan küçüktür ya da birden büyüktür. Yani sıfır bir aralığından hariçtir. Şimdi verilen A ve B sayıları için hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi üç istersen buraya gönder. A eşittir B artı üç. Bir kere A B'den üç birim büyük arkadaşlar. A B'den küçük demiş. Kesinlikle yanlış. bir olan her biri öyle. Geldim. A B'den büyüktür. Evet, A B'den büyük hem de üç birim büyük. iki kesinlikle doğru. ikinin olmadığı yere ele. A çarpı B sıfırdan büyük. Bak kesinlik arıyorum. Hocam B bir, B bir olursa bir artı üçten A dört olur. Evet. dört çarpı birden dört sıfırdan büyük. Evet. Ancak ve ancak hocam her zaman diyor ya kesinlik arıyorum. Ben bir kıllandım. A ve B sayı. Bunlar tam sayı olabilir. Reel sayı. Bunların ucu açık. Bunlar rasyonel olabilir. Bunlar her şey olabilir. Hocam bir tane ters örnek bulursan sen bu kesinlik durumunu yok etmiş, elemiş olursun. Bakalım mesela B olsun olsun eksi dört. Eksi dört üç daha artı üç daha ne yapar? Eksi bir. Bakın o zaman A eksi bir oldu. B eksi dört oldu. Doğru mu? Bunları çarpsan yine yakalıyorsun. Problem yok. A, B. B'ye eksi iki desem A artı bir oluyor mu? Bakın. B eksi iki iken değil mi? Eksi iki artı üçten A ne oldu? Artı bir. Hocam çarp bakalım bunları. Eksi iki. Eksi iki kesinlikle sıfırdan küçük. Aha bak bir tane ters örnek bulduğuma ben bunu yok ettim. O zaman üç yanlışmış. Kesinlikle doğru diyemiyorum. Cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Kesinlikle iki doğru. Verilen ifadeye göre n'in alabileceği doğal sayılar. Arkadaşlar yedi çarpı n yirmi beşten küçük. Her tarafı yediye bölerseniz n küçüktür yirmi beş bölü yedi. Şimdi ben yirmi beş bölü yediyi bilmiyorum. Kenarda bir bakmam lazım. yirmi beşi yediye böldüm. üç defa dedim. yedi kere üç yirmi beş. Çıkarttım dört geldi. Yanına bir sıfır attım. Virgül attım. yedi kere beş otuz beş. Artık bunun hiçbir hükmü kalmadı. üç virgül beş gibi bir şey. En küçüktür üç virgül beşten. Tamam hemen düşün sayı doğrusunu ya. Hiç zorlanma. sıfır, bir, iki, üç, dört. Benim üç virgül beş gibi bir şey dediğim değer yaklaşık bu aslında değil mi? Böyle devam ediyor. Şuralarda bir yerde. Peki, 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 peki. Farklı kaleme geçeyim. Benim istediğim sayı üç buçuktan küçük olan doğal sayılar. Ha, bu bölge. Burada kimler var? üç buçuktan küçük üç, iki, bir, sıfır. Doğal sayıların toplamı sıfır, bir, iki, üç. Toplarsam cevabım altı yapacaktır. E şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi A ile B reel sayılar olmak üzere. A B'den küçük olduğuna göre hangisi daima doğru? Şimdi A B'den küçükse bak sallıyorum. A bir B iki olsun. bire üç verdim dört. Buna iki verdim. iki artı bir üç. dört üçten küçük mü? Hayır. Yanlış. Şimdi A bir B iki idi. Doğru mu? Hani mesela dedik. bir bölü dört iki bölü dört. Hocam bir bölü dört dediğin şey zaten yarım, çeyrek. bir bölü dört iki bölü dört dediğin şey bir bölü iki aslında yarım. Bu yarımdan büyük mü? Yanlış. üç A iki B. A'yı bir dedim, B'yi iki dedim. üç kere bir üç, iki kere iki dört. üç dörtten büyük mü? Yanlış. İfadeyi eksiyle çarpmak ne demiştim? Normalde A B'den küçükken bunları eksiyle çarparsan eksi bir şeyle bu kesinlikle ne yapacaktır? Yön değiştirecektir. Eksi A eksi B'den kesinlikle büyüktür. Yanlış. Şimdi verilen bir ifade var. İki taraftan da beş çıkarmışız. birden beş çıkar, ikiden beş çıkar. Hadi gel bak. Buraya eksi dört, buraya eksi üç. Eksi dört, eksi üçten kesinlikle küçüktür hocam. Cevabım D şıkkı olacaktır. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı doğal sayı vardır? Hemen bakıyorum. Hocam x'in aralığı isteniyorsa şu eksi biri karşıya gönder artı bir olarak. Gönder gönder normal denklem gibi. üç x küçük eşittir on bir artı bir. üç x küçük eşittir on iki. Hocam her tarafı üçe bölelim. Çat çat. X küçük eşittir dört. Hocam dörtten küçük doğal sayılar. Eşitlik de var. dört oluyor. üç, iki, bir, sıfır. Kaç tane doğal sayı var arkadaşlar? dört ve dörtten küçük. beş tane. Cevabım D şıkkı olacaktır. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi böyle ifadelerde e, x'in aralığına gitmen için hiç korkma. Paydadaki adamı karşı iki tarafa çaprazla çarpım olarak gönder. İçler dışlar diye düşün. üçü burayla çarptın, sol taraf eksi üç. Ortada x kaldı. üçü sağ ile çarptın altı oldu. Bakın x'in aralığı eksi üçte altı oldu. Bu aralıktaki tam sayılar ne? Eksi üçte altı dahil değil değil mi? Eksi üçte altı açık aralık. Bu aralıkta kimler var biliyor musunuz? Eksi iki var. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Eksi iki, eksi bir, artı bir, artı ikiyi götürüyor. O zaman şunların toplamı kaldı geriye. üç, dört, beş. üç, dört daha yedi. beş daha on iki. Cevabım E şıkkı olacak. Tamam. Çok benzerlerinden yaptık az önce. Bu senin kesinlikle zorlanacağın bir soru değil arkadaşlar. Tamam. Ne yapıyorsun? Arada durduruyorsun. Kendin çözmeye çalışıyorsun. Sana x'in aralığını vermiş. iki x artı bir istiyor. Adım adım hocam. Adım adım. Bak şimdi sana adımları göstereceğim. Bu x'in aralığı. Benden iki x artı bir istiyor ya. Hocam önce her tarafı iki ile çarpalım. Her tarafı iki ile çarparsan bak dikkatli bak. Ne olur dikkatli bak ne olacak. Çarpı iki, çarpı iki, çarpı iki. Burası eksi dört. Pozitifle çarptığın için yön değişmedi. iki x, iki kere beş, on. Sonra her tarafa arkadaşlar, her tarafa bir ekleyelim. Neden biliyor musun? Senin aralığın iki x artı bir olmalı çünkü. Hadi gel burada da farklı kalem kullanacağım. İyice otursun bu konu. Her tarafa bir ekliyorum. bir ekle, bir ekle, bir ekle. Burası eksi üç. Burası iki x artı bir. Burası on bir. Dolayısıyla eksi üç ile on bir aralığında. Eksi üç açık ama on bir dahil yani kapalı aralık. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi güzel bir soru. bir, iki, üç, dört şekillerinde verilen numaralandırılmış dört çubuğun boyları var. Ben hemen cümleye bakarım. Bak ilk cümle çok önemli. Birinci ile ikinci çubuğun boyları toplamı. Birinci ile ikinci çubuğu toplayalım mı o zaman? Birinci ile ikinciyi topluyorum. X artı beş ile x eksi iki toplarsam x, x daha iki x artı beş eksi ikiden artı üç. Bunların toplamı üç ve dördüncü çubuğun toplamından fazla. Üçüncü ile dördüncüyü toplayalım. Üçüncü iki x eksi üç, dördüncü x. iki x eksi üç ile x'i toplarsanız arkadaşlar x ile iki x'i topla üç x, üç x eksi üç. Birincininki ikincilerinden fazlaydı. Yani iki x artı üç arkadaşlar büyüktür üç x eksi üçten. Çok güzel. Bilinen bilinmeyen. Hocam normal denklem gibi. Eksi iki x buraya. Değil mi? iki x eksi iki x diye. Eksi üç artı üç diye. Burası üç artı üç altı. altı büyüktür. Bakın üç x eksi iki x kaldı. altı büyüktür x'ten. Ya da şöyle diyebilir misin? X küçüktür altıdan. Tersten okuyun arkadaşlar. X altıdan küçük. Sol tarafa doğru gidiyor. Eksi sonsuza doğru. altıdan küçük alabileceği en büyük değer beşe uğrar. dört var. üç var. Doğru mu? iki var. bir var. Böyle geriye gidiyor. sıfır var. Ama benim için uğrayabileceği altıdan küçük en büyük tam sayı değeri nedir? Kesinlikle beş olacaktır. Cevabımız C. Bak A ve B birer tam sayı. iki A eksi üç B'nin en büyük değeri. Hocam tam sayı diyorsa sorunun başında ne demiştim? O noktadaki uygun değerini yaz. Uygun değerini yaz. Hemen yaz. iki A diyor, doğru mu? iki çarpı A'ya verebileceğim bu noktadaki en büyük değer ne? biri alamadığına göre sıfır. Eksi üç çarpı. Şimdi B'ye öyle bir şey verelim ki burayı büyütelim. B'ye pozitif verirseniz artı ile eksinin çarpımı burayı küçültür, negatif yapar. B'yi negatif vermeye çalış. Negatifin en küçüğüne verebilirsin eksi iki. Eksi üç çarpı eksi iki olsun. Hocam burası iki çarpı sıfırdan sıfır. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsanız artı altı. sıfır artı altının toplamından cevabımız altı olacaktır. En büyük değeri E şıkkıdır arkadaşlar. Tamam mıyız?
Kritik önemli bir soru. A çarpı B'nin en geniş değer aralığı. Biz bunu az önce yaptık. Hocam sınırları bulacağım. Sınırları nasıl bulacağım? Eksi üçü al, eksi bir ile çarp üç. Eksi üçü al, beş ile çarp eksi on beş. Bitti. Eksi üç ile işim bitti. ikiyi aldım. iki ile eksi biri çarptım. Eksi iki. iki ile beşi çarptım. on. En küçük eksi on beş. En büyük on. O zaman bizim A çarpı B eksi on beş ile on arasında. Hiçbirinde sınırda eşitlik yok. Hepsi küçüktür. Bakın burası en küçük değer. Bakın burası da en büyük değer. Yani eksi on beş ile on ikisi de dahil değil. Açık aralığında olacaktır kesinlikle. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır diyebilirim. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Bakın verilen ifadede A'lı ifade ya da A artı birli ifade. Eğer ki eğer ki aşağı tarafta paydadaysa bunların hepsini ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Hocam bunların hepsini ters çevirelim ya. Çevirelim. bir bölü beş olsun bana beş. He ama küçüktür artık büyüktür olacak dediğim de ters çevirince yön değişiyor. A artı bir yukarı geldi. A artı bir bölü birden bir. E, bir bölü iki artık iki oldu ama büyük eşittir. Şimdi bu A artı birin aralığı. Bize kimin aralığı isteniyor? A'nın. Hocam o zaman hiç üşenmiyorsun. Her taraftan bir çıkaralım. Değil mi? Her taraftan bir çıkaralım. dört A değil mi? Eksi bir artı bir gitti. Şurası bir. Arkadaşlar A sayısı bir ile dört aralığında. bir ile dört aralığında biri alabiliyor, eşitlik var. Artı ikiyi alabiliyor. Değerlerin toplamı diyor. üçü alabiliyor. Ama dördü alamıyor çünkü sınırda eşitlik yok. Bakın A bir ile dört arasında bir dahil ama dört açık aralık. Bunların toplamı bir, iki daha üç, üç daha altı olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Güzel bir soruyla devam ediyorum. X'in aralığı verilmiş, x kare istiyor. Hatırla. Sınırlardan biri eksi, biri artıysa alt sınır daima neydi? Sıfıra eşit. Neden biliyor musun? Ee, eksiden artıya geçerken eksileri bitiririm sıfır, sonra artılara geçerim demiştim. Alt sınır sıfır. Üst sınırdan sınırlardan karesi büyük olan. Eksi üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört. Üst sınır kesinlikle dokuz. dokuzun olduğu eksi üçten geliyor değil mi? Eksi üçün karesi. Eksi üçün olduğunda küçüktür mü var? O zaman buraya küçüktür yazdım. sıfır ile dokuz aralığında. Doğru mu? Bakın sıfır ile, orası bir daha yazıyorum. dokuz aralığında. sıfır dahil dokuz açık aralık. sıfır ile dokuz aralığı, sıfır dahil dokuz açık. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Çok güzel bir soru. Bakın sana x'in aralığı verilmiş, y'nin alabileceği en büyük en küçük değerler soruluyor. Hocam böyle durumlarda x yerine geleceksin. Ne yazacaksın? Y yazacaksın. Eksi dört küçüktür. X yerine ne yazıyorum? Y eksi iki.
Küçüktür bir. Şimdi bu y eksi ikinin aralığı. Benden istenen y'nin aralığı. Her tarafa artı iki eklemelisin ki eksi iki artı iki gitsin, y kalsın. Y'nin aralığı lazım. Eksi dört artı iki eksi iki. bir artı iki üç. Bakın y eksi iki ile üç aralığında. Ama açık aralık değil mi? Dahil değil. O zaman bu aralıkta kimler var? Eksi bir, sıfır, bir, iki. Eksi bir bu aralığın en küçük değeri. iki bu aralığın en büyük değeri. En küçükle en büyük değerin toplamını istiyor. Cevap artı bir olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. A kare A'dan küçük. Hocam bir sayının karesi nasıl kendisinden küçüktür? O sayı sıfır ile bir arasındaysa A'nın aralığını buldum. Benden üç A eksi dördün aralığını istiyor. Hocam çok güzel. Bak bu A'nın aralığı sıfır ile bir. Madem üç A eksi dört lazım, o zaman her tarafı üç ile çarpalım. Her tarafı üç ile çarparsanız üç çarpı sıfır sıfır. A çarpı üç üç A. bir çarpı üç üç yetmedi. Her tarafa eksi dört ekleyelim ya da dört çıkaralım. Bunlar aynı şeydir. Eksi dört ekleyelim her tarafa. Eksi dört, eksi dört, eksi dört. Burası eksi dört. Bura üç A eksi dört. Burası üç eksi dörtten eksi bir. Al sana artık üç A eksi dördün aralığı. Hocam eksi dört ile eksi bir sınırlar dahil olmadığı için açık aralıktır. Bu aralıkta hangi değerler var? Eksi üç var, eksi iki var. Başka da yok. Alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Sıfıra daha yakın olan eksi ikidir. Dolayısıyla cevabımız da C şıkkı olacaktır. Eşitsizlik kavramını aralığın üzerine anlattık. Çok güzel tekrarlarını yapıyorsun. Gerekirse durduruyorsun. Kendin bir daha çözüyorsun. Ondan sonra testlerine saldırıyorsun. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.